Sayın seyirciler, hükümet Türk İş'e son teklifini altı bakanın düzenlediği basın toplantısıyla açıkladı. Ancak toplantıda bulunan devlet bakanları bir türlü kendi aralarında anlaşamadılar. Çünkü bakanların sözcülüğünü yapan Necmettin Cevheri'nin geçirdiği ameliyata karşın kulakları hala ağır işitiyordu.
Evet. Neyi olacak mı? Dönüşü mü?
Devlet Bakanı Cevheri soruları duymakta zorluk çekti. Bakan yalnız muhabirleri değil, kabine arkadaşlarını da duymakta zorlandı. Aykon Doğan müdahale etmek istedi ama sesini bir türlü Cevheri'ye duyuramıyordu.
Farkı bu birinci yılda biraz azaltalım. Aradaki bu farkları biraz kapatalım. İkinci yılda düz.
Doğan'ın morali iyice bozuldu. Cevheri bir de yanlış bilgi verince isyan etti.
Birinci, ha ikinci yıl için. Evet. Birinci, hayır. Bu sistem kabul edilmiyor. on beş on beş şeklinde
Bunun üzerine Adalet Bakanı Bekir Sami Daçe yanına giderek Aykon Doğan'ı yatıştırmaya çalıştı ve söz almasına yardımcı oldu.
bu farklılığı daha da aşmış olur. Evet, şöyle gelseniz oradan.
Mikrofon efendim, şey Aykon Bey bir şeyi izah etsin.
Evet.
Aykon Bey bir konuyu izah edin. Şeyde bir yanlışlık var.
Sonunda hükümetle işçiler arasındaki müzakerelerle ilgili açıklamayı yapmak müzakereyi yürüten Cevheri'ye değil, Devlet Bakanı Aykon Doğan'a düştü.
Vatandaş İzzet Bey gündüzleri de yanan sokak lambasını söndürmek için iki buçuk aydır verdiği mücadeleyi nihayet kazandı. Ancak tek şalteri öyle bir indirdi ki lamba şimdi de geceleri yanmıyor.
Kanal D izleyicileri vatandaş İzzet Bey'i hatırlayacaktır. İzzet Bey, İstanbul Zeytinburnu yetmiş dördüncü sokakta bulunan ve gündüzleri de yanan bu lambayı söndürtmek için aylarca uğraştı. Defalarca Türkiye Elektrik Kurumu'na telefon açtı, olmadı. Bizzat kendisi gitti ama yine söndürtmeyi başaramadı. İzzet Kazancı sonunda muradına erdi. Ama bu kez tek vur deyince öldürdü.
İki buçuk aydır bu lambaları söndüremedim. Kanal D'de program olduktan sonra bu olay ertesi gün hemen söndü. Şimdi de geceleri yanmıyor. Bütün milletin tepkisini alıyorum.
Vatandaş İzzet Bey yeniden mücadeleye başladı. Amacı lambayı yalnızca geceleri yaktırmak. Haydi İzzet Bey!
Edirne'de inek davası, kaybolan ineğini bir buçuk yıl bıkmadan usanmadan arayan köylü Kasım Akbulut sonunda amacına ulaştı. Ancak talihsiz köylü ineğini geri alamadı. Akbulut şimdi ineğini almak için hukuk mücadelesi veriyor.
Edirne'nin İskenderköy'ünde oturan Kasım Akbulut bir buçuk yıl önce Holstein cinsi ineğini kaybetti. Talihsiz köylü dağ tepe demeden çevre köylerde ineğini aramaya koyuldu. Akbulut aylar sonra ineğinin izini Tatarlar köyünde bulup harekete geçti. İneğine kavuşma umuduyla köye gelen Akbulut sürprizle karşılaştı.
Salalım elli tane yüz tane inan içine. Tanısın inan, inanı alsın. Ben kendimin üç ay önce meraya saldığım bir hayvanı üç ay sonra kendim tanımıyorum. Sen on yedi ay sonra nasıl tanıdın? Nasıl tespit ettin? Bunu cevap verin. Ben senden bunu istiyorum.
Evet, köy muhtarlığına göre artık inek Akbulut'a ait değildi. on yedi aydır ineğe baktığını söyleyen köylü ise karşılığında seksen beş milyon lira istiyordu. Yani ya bu para verilip inek alınacaktı ya da yoldan dönülecekti. Kasım Akbulut ne ineğini bırakmaya ne de para vermeye niyetliydi.
Gerekli kanuni yollamlara başvurduk ve neticesini bekliyoruz. Alacağız yani. Öyle de böyle de alacağız.
Bakalım mahkemelik olan ineğin sahibi kim olacak?
Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Kendime aldım seni, kimselere vermem seni. Çayırda buldum seni, ellere vermem seni. Kendime aldım seni, kimselere vermem seni.